Basra Körfezi'nin uçsuz bucaksız haliyle hayırlı sabahlar diyelim. 23 Nisan Çarşamba sabahından saat 10 civarı falan. Şimdi biz Bandar Abbas limanına yaklaştık. Şöyle yarım saatimiz falan kaldı. Normalde bizim gemimiz dün akşam saat 8'de kalkacaktı. Fakat rötar yaptı. Saat 10'a yakın gibi kalktı. Sabah 8'de de burada olacaktık. Yaklaşık bir 10.30'u bulacak sanırım inmemizde. Normalde bizim işlemleri tamamlar, hızlıca çıkarız Bandar Abbas limanından Tahran'a doğru diyorduk. Normalde rotamız bizim bugün için Tahran. Tahran'a ulaşmamız gerekiyor. Ama maalesef saat çok geç olduğu için bunda biraz aksaklıklar olabilir. Bilmiyoruz. İnşallah yetişebiliriz tabii ama biraz geç saatte de olsa Tahran'a varmaya çalışacağız. Bir aksilik, bir şey, sıkıntı olmazsa. Onun dışında herhangi bir sorun yaşamadık. Biraz dinlenmiş olduk gemide. Biraz uyuyabildik gece. Sabah kahvaltı yaptık. Kahvaltı ve yemek gemide var normalde. Ama çok teferruatlı değil tabii. Yemekler biraz bir tık soğuk oluyor. Tavuk ve pilav vardı akşam. Yanında bir de içeceği vardı. Sabah da sadece içi boş bir sandviç ekmeğiyle paket tereyağı ve reçel koymuşlar yanına da. O şekildeydi. Hani yine de atıştırmalık için hani aç kalmamak adına iyi oluyor. Ara atıştırmalık olarak da. Bakalım inşallah şimdi herhangi bir sorun yaşamadan Tahran'a ulaşırız diyelim. Evrak işlemlerini tamamladıktan sonra Bandar Abbas'ta.
Selamünaleyküm İran. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Şimdi Bandar Abbas Limanı'na indik. Bizim vize işlemlerimiz bitti. Motorun port işlemlerinin bitmesini bekliyoruz. Bu arada Cevat abi geldi. Cevat abi ben aramayı unutmuştum. Yani daha doğrusu hep irtibattaydık da Bandar Abbas'a indik diye unutmuştum. Muhammed abiyle Yusuf abi var. Onlar bir konu hakkında bana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Tartışmalı bir konu var hatta. Murtaza ile alakalı. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Neyse, o konu başta kalsın. Allah razı olsun, Cevat abi geldi, sarıldı, dedi sen hac yapmışsın, hac yapmışsın. Gel dedi başımızın üstüne, dükkanın içine aldı. Pasta börek ikramlar bilmem ne.
Hac Fatih.
<laughs> Ya Murtaza abi, Allah razı olsun senden. Var olasın, sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Selamet. Çok hoş geldin, gözümü üstə.
Allah razı olsun. Seni çok sevmişler.
Sağ ol, selamet olun.
Allah razı olsun. Türkiye'ye bir daha selam gönder. Ama sadece Türkçe.
Selamet ola. Türkçe danışım.
He.
Mən tamam arkadaş Türkiye. Mən çox salam göndərirəm. Merhaba, İrani dedik salam. İnşallah salamat olasınız. Biz qardaşıq. İnşallah İrana gəldiniz, Bəndər Abbasa gəldiniz, mənim gözüm üstə yer var idi. Gəlin mənim evimə.
Allah razı olsun. Bandar Abbas'a gelen olursa burada Cevat abimiz var büfede. Gelin, gelin başım üstüne diyor. En azından gelin bir sohbetini edin. Yemin ediyorum çok tatlı. Abim olsa bu kadar severim.
Evet, Bandar Abbas Limanı'nda işlerimiz biraz beklediğimizden de uzun sürdü. O yüzden akşama doğru yola çıktık biz şimdi. Hedefimiz Tahran. İnşallah akşam Tahran'da olacağız. Bandar Abbas Limanı'ndan yola çıktık, Tahran'a doğru gidiyorduk. Saat geç olduğu için tabii biraz gitmemiz uzun sürecekti Tahran'a. Sonra yolda bir arkadaşımız aradı. Yezd'de kaldığını, ev kiraladığını söyledi orada. Geç saatte yola çıkmışsınız, eğer Tahran'a kadar gidemezseniz dedi, Yezd'de kalabilirsiniz dedi. Yezd'de bugün kalmaya artık niyet ettik çünkü Tahran'a kadar yetişemeyeceğiz. Çünkü saat de çok geç olmaya başladı ve biz de yorgunuz tabii ki. Muhtemelen bugün Yezd'de kalacağız. Yarın inşallah Tebriz'e doğru gideceğiz.
Selamünaleyküm. Bugün 24 Nisan Perşembe, İran'ın Yezd şehrinden selamlar, saygılar. Dün itibariyle biliyorsunuz Bandar Abbas'a inmiştik. Bandar Abbas'a saat 9'da inecek olan gemi neredeyse saat 11'e kadar gecikmeli indi. İndikten sonra boardda, yani kapıda işlemler çok uzun sürdü. Bizle birlikte Muhammed ve Yusuf abi, işte Birleşik Arap Emirlikli diyelim artık. <laughs> Abiler vardı. Onlarla birlikte 3 motorcu olarak işlemlere başladık. O işlemlerde de Murtaza ile alakalı bir soru işareti vardı. O soru işaretinin de cevabını bulduk gibi bir şey oldu. Murtaza buradaki tek acenta diyebilirim. Bütün işlerin sonu Murtaza'ya çıkıyor. Murtaza ile aranızı iyi tutmanızda fayda var. Çünkü onun herkesle arası iyi.
Bir fikir olsun size. Murtaza'ya maddi olarak biraz dikkat etmekte fayda var. Hani işlerini yapıyor, dört dörtlük yapıyor. Yönlendirmesi çok güzel. İşlerinde koşturması sizin için bir derdiniz varsa çözmesi çok güzel ama parayı biraz seviyor. Giderken mesela bizden 120 dolar komisyon almıştı. Ekstra bir 100 dolar daha almış. Onu sorduk, biraz ıkmık ama bir şey diyemiyoruz işte, gurbetteyiz. Dönüşte de bana 220 dolar demişti. Arkadaşlara 250 dolar demiş. Board işlemleri için zaten 110 dolarını bunun direkt devlete vergi olarak veriyorsunuz. Geri kalanını acentaya veriyorsunuz. Bütün işlemlerimi hallet diye. Zaten tek başına halletmeniz neredeyse imkansız. Cidden söylüyorum neredeyse imkansız diye. İnsanın karakterine rahatlık işlemiş, gidiyorsun. Kapıda boş boş bekletiyor adam seni. Yani sıkıştırsan ters tepecek, olmayacak. O yüzden yani bir aracının olması da fayda var. Sonucen 3 motor olunca diğer abiler biraz daha İngilizce biliyordu. Murtaza'yı sıkıştırdılar. 190 dolara anlaştık adam başı. Bana 220 dolar demişti. Araya Cevat abi falan da sokmuştum hatta. Aşağı inemem, zararım olur demişti. Hani mevzuyu anlayın diye söylüyorum. Burada Murtaza iyi ya da kötü demiyorum. Murtaza işini çok güzel yapıyor. Ama maddi olarak bir dikkat edilmesinde fayda var. Saat 5.30-6 gibi boardda işlemler bitti. İşlemler bittikten bayağı geç oldu. Biz normalde Tahran'a gitmeyi düşünüyorduk dün. Ancak 650 kilometre ilerideki Yezd şehrine yetiştik. Yezd şehrinde de daha önceden İran'ın farklı bir şehrinde oturan arkadaşımız vardı. Burada onun da işi varmış. Tamamen tevafuk oldu. Ev kiralayacağım dedi. Ev kiraladım dedi. Buyurun gelin dedi. Ev boş zaten dedi. Sabah erken gideceksiniz dedi. Allah razı olsun. Çadırı getirdik ama dönüşte daha çadırı kullanmak nasip olmadı. Bilseydim direkt Suudi Arabistan'dan yani Medine'den çadırı gönderirdim. Boşu boşuna çadırı getirmiş gibi oldu. Tulpara ağırlık olmuş oldu. Sonucen Yezd'de kaldık. Yezd'den Hoy sınır kapısına 1400 kilometremiz var. Bugün Türkiye'ye girmeyi planlıyoruz ama 1400 kilometreye çıkarabilir miyiz bilmiyoruz. Yoldayız, yolculuktayız. Sen ne plan yaparsan yap. Planların üstünde bir plan var elhamdülillah. Rabbim hayra çıkarsın, kaza bela vermesin tüm yolcu olan kardeşlerimize. Bir de bugün dün itibariyle İstanbul'da deprem olmuş 6.2. Duyduk, çok üzüldük. Elhamdülillah hiçbir problem olmamış. Allah'ım dert sıkıntı vermesin, uzak etsin, afetlerinden saklasın inşallah. Evinde maddi hasar olan var mı? Hiçbir iletişim kuramadık ama doğru düzgün. O varsa Allah onlara da yardımcıları olsun. Rabbim saklasın diyoruz. İran'dan, Yezd'den selamlar. Allah'a emanet, görüşmek üzere.
Otobanlardan birkaç tane geçtik. Herhangi bir ücret almadılar. Hayırlı yolculuklar deyip gönderiyorlar.
Selamünaleyküm. Zencan'dan selamlar, saygılar. Artık Türkiye'ye dönüş yolundayız. Şimdi Türkiye'ye geçiyoruz nasip olursa. Petrolle girdik. Petrolden yakıtımızı aldık. Tümenimiz bitmek üzereydi. Dedim ki kredi kartından kullanırım ama buradaki bizim Türk kredi kartları uluslararasına açılmış olsa da artık yurt dışına çalışmıyormuş. Yani daha doğrusu İran'da çalışmıyormuş. O arada bizim daha öncesinde mola verdiğimiz bir yerde Behzat abiyle Semire abla. Semire abla bizi görmüşler. Petrolde durunca dedi Türksünüz herhalde. Dedik evet Türküz. Dedi ne oldu, problem nedir? Dedi sizin ne probleminiz varsa çözmek bize yüktür. Çünkü dedi biz Türküz. Dedim elhamdülillah abla, elhamdülillah, elhamdülillah. Sağ olasın. Bizim yakıt paramızı ödedi. Ondan sonra nakit para cebimize koydu. Dedi tümeniniz bitmiştir. Behzat abim sağ olasın.
Ayıp ediyorsun ama bu kadar da yok yani.
Ne var? Her şey var abla. Her şey var abla, her şey var.
Bu kadar da değil yani. Bak gerçekten.
Allah razı olsun. Yok fazla bile yaptınız. Sağ olun. Teşekkür ederiz abla. Bir sizin nezdinizde bir teşekkür edelim dedik. Bir mikrofonla vereceğim, bir teşekkür olsun.
İki devlet, bir milletiz. Sizi çok seviyoruz. Türkiye'liler geleceğiz. Sizi öpüyoruz. Hep sizi izliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye.
24 Nisan Perşembe Kazvin'den selamlar, saygılar.
Merhabalar, hayırlı akşamlar. Şimdi Kazvin'deyiz. Sabah Yes'ten çıkmıştık. Yaklaşık bir 850 kilometre geldik çok şükür. Şu an hedefimiz Kapıköy sınır kapısına <laughs> varmak. Yani aslında Van'a giriş yapmak.
Türkiye'ye giriş yapmak.
Türkiye'ye giriş yapmak, aynen. Türkiye'ye bir giriş yapıp kendimizi Van'a atmak. Öyle hedefliyoruz. Yarıdan çoğunda geçtik yolun çok şükür. Herhangi bir sorun yaşamadan.
Çoğu bitti, azı kaldı.
Aynen, yarıyı geçtik diyoruz ya.
650 kilometre.
Kendimizi öyle avutuyoruz.
<laughs>
<laughs> Çok şükür, evet.
Şimdi şöyle, coğrafya kaderdirin karşılığı mı diyelim, ne diyelim? Kazvin 40 dereceydi, 40 derecelerdeydi. Şu an buralara geldik. Buralarda da 15 ila 20 derece arasında hava değişiyor. Van'a geçtikçe 10 derecenin altına düşecek. Ne kadar altına düşecek Van'a gidince göreceğiz. O yüzden kışlıklara girdik. Hani bir tane şey vardı ya, video vardı ya, dayı bir fan ile iki mintan, üç fan ile <laughs> falan diye. Aynı onun gibi olduk. Kat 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 giyindik. Tekrar giyinmeyle uğraşmayalım diye. İçliklerimize dahi giydik yani. Şimdi nasip olursa buradan Kazvin'e gidiyoruz. Az önce bir video çekmiştik. Tahran'ın yakınlarında bir petrole girdik. Tümenimiz azalmıştı. Biz diyorduk kredi kartından öderiz. Tümenle artık işimiz yok demiştik. Tümenimiz bittiği için kartla ödeme yapacaktık. Türk kartı geçmiyormuş. Yani uluslararası açık olmasına rağmen İran'ın aldığı karar, milli politika uyguluyorlar kendilerince.
Yani ya İran kartı olması gerekiyor ya da nakit vermeniz gerekiyor.
Cash. Aynen.
Yani cash diyorlar, nakit vermeniz.
Tam pompacıya onu anlatıyorken Tazmanca.
<laughs>
Oradan birisi geldi, siz Türk müsünüz diye. Evet Türküz dedik. O da Tebrizliymiş abla. O da Güney Azerbaycan Türküymüş. Yani direkt Türk.
Dilimizden anlayan birini bulmak çok güzel bir şey. Dedik abla böyle böyle kartınızdan çekebilir miyiz? Biz size nakit verelim, dolar verelim dedik. Veya bize biraz para verin, dolar verelim size. Karşılığında bozduralım. Şimdi şehir merkezine gir çık change, şehir merkezine girip bunlarla uğraşmayalım dedik. 810 dolar verelim. O bizim işimizi görür. Zaten bir depo benzin aşağı yukarı 70 bin tümene falan doluyor. Öyle hesap edersek. Yani 4 kere falan depoyu dolduracağız. Bir de yemek yiyecektik işte. Dedi ki tamam karttan ben ödüyorum dedi. Ödedi. Sonra 10 doları vereceğiz. Kabul etmiyorlar. Ya abla alın. Yok dedi, ben sizin evinize gelsem siz alır mıydınız? Siz benim kardeşimsiniz. Bak çok konuşursan döverim. <laughs> Ya abla tamam o ayrı bu ayrı. Almazsan şöyle yaparım falan filan derken abla dedi ki yok. Bizim bu size Tebriz tatlısı hediyemiz dedi. Yani tatlı ısmarlamış yerine şey yapın. O zaman dedik burada olmadı öbür tarafta hallederiz dedik.
Sayın dedi.
Abla yemek yiyeceğiz. Yemeğin parasıyla birlikte vereceğiz. Verelim. Hepsini birlikte toplu verelim dedik. Neyse yemeğe gittik. Yemekten sonra gittiler ödediler. Parayı veriyoruz kabul etmiyor. Döveceğim bilmem ne yapacağım. Ya abla o ayrı bu ayrı. İstanbul'a gelince Boğaz'da yemek sözün olsun bize dediler.
<laughs> İnşallah, evet.
O zaman anlaştık.
Öyle sözleştik yani, öyle anlaştık.
Aynen öyle sözleştik anlaştık. 800 bin tümen de paramız oldu cebimizde. Tabii şey karşılığında. Boğaz'da yemek karşılığında. Şaka bir yana Allah razı olsun.
Aynen. İnşallah.
Rabbim yer mekan fark etmeksizin iyi insanlar karşımıza çıkarıyor.
Amin.
Rabbim sayılarını arttırsın. Umutkar olmakta fayda var. İyi insanlar hala var. Çevrenizde kötü insanlar denk gelmiş olabilir ama emin olun iyi insanlar daha fazla. Denk getirmek lazım. Niyetiniz makbul olsun. Bizim niyetimiz makbul, niyetimiz, isteğimiz makbul. Şimdi bundan sonra 600 kilometre falan var. 600-650 kilometremiz falan var. Kapıköy'e gireceğiz. Oradan Van'a geçeceğiz.
İnşallah.
Doğru mu?
Allah'ım güç versin inşallah. Evet.
Amin. Amin inşallah.
<laughs>
Van'da Türkiye'de görüşürüz diyelim artık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.
Kazvin'den selamlar.
Hayırlı akşamlar inşallah.
Selamünaleyküm. Tebriz gişelere geldik.
Saat 1.
Gece saat 1. Gişelerin orada artık dedik hava biraz daha soğumaya başladı. Yağmurluklarımızı da giyelim dedik. Hani kat kat giyiniyorduk ya, bir kat daha giyindik. Tam üzerimizi giyeceğimiz zaman Yusuf abi geldi. Tebrizli Yusuf abi. Dedi hello. Dedim abi ne hello? Selam aleyküm. <laughs> Yusuf abi Tebrizliymiş. Dedi size yolluk dedi elma getirdim.
Ya.
Başka hıyar.
Salatalık ya.
Hıyar.
Ha.
Hıyar getirdim dedi.
<laughs> Salatalık.
Bize Medine'den aldığımız hurmalar vardı. Hani yolla gördüğümüz abilere dağıtacağız. Umre'ye gittik elhamdülillah umremizi yaptık deyip herkese anlatacağız demiştik ya.
Allah'a çok.
Takas yapıyoruz eski usul.
Teşekkür, no, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Hurmadan al.
Bir tane, bir tane.
Yok birden fazla al. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Senin 3 tane götür.
Üç tane götürdüm görev. Teşekkür ederim.
Güzel.
Sen Türkiye'ye bir şey demek istiyorsun.
Size sağlık.
Sağlık başka.
Teşekkür ederim.
İzleyenlere
İzleyenlere de sağlık.
Sağlık diliyoruz.
Sağlık.
Tamam.
Ve burada abi burada daire falan var varsa bize edebilirsiniz. Konak yani.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Oo.
Türkiye'ye geçeceğiz.
Yok.
Sağ olasın.
Zaman varsa bir istirahat edersin.
Allah razı olsun. Şimdi Kapıköy sınırına geçeceğiz. Razi var ya.
Razi ha.
Razi'den gireceğiz. Arkadaşlar bekliyor.
3-4 saat falan uyarsa sonra gidersin.
Allah razı olsun. Arkadaşlar bekliyor.
Tarif etmiyor ama biz rahatız, çok rahat.
Ben Allah razı olsun.
Türkçe fark etmiyor.
Biz de Türk'üz. Hiç sıkıntı yok. Senin bunu söylemen yeterli. Sen beni konak eylemek istersen Allah seni
Teşekkür.
Aynen.
var etsin.
Bizim arkadaşlardan da bizim hanımın bacısı Türk'tü.
Aynen abi. Allah razı olsun.
Türk
Mustafa abi.
Maşallah.
Mustafa abi.
Ha.
Maşallah.
Ha.
Yenge hanıma çok selam söyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mustafa abiye de selam söyle.
Sağ olun.
Evet, şimdi Hoy'a geldik. Hoy'da son yakıtımızı alıp Türkiye sınırlarına gireceğiz inşallah.
Litresi 3000 tümer.
Yani İran'da son ucuz yakıtımızı alıp geçeceğiz Türkiye inşallah.
Aynen öyle. Saat 3'e çeyrek var.
Şu an saat 3'e çeyrek var.
Oradan sınır kapısına geçeceğiz şimdi.
Bakalım inşallah hayırlısıyla. 18 saatte 1600 kilometre yolu geldik. Şu an İran sınır kapısındayız. Saat sabaha karşı 4 gibi İran sınır kapısındaydık. Fakat bazı evraklarda yaşanan problemlerden dolayı saat 9'a kadar işlemler devam etti. Şu an saat 9 ve Türkiye'ye giriş yapıyoruz elhamdülillah.